Osmanlı bir Türk İmparatorluğu muydu? Gelin bu soruya yanıtı biz değil, son Osmanlı padişahı Vahdettin versin. Osmanlı'nın son padişahı Vahdettin, ülkeyi terk ettikten sonra İslam alemine hitaben bir bildiri kaleme aldı. Orijinali Fransız Dışişleri Bakanlığı'nda bulunan bu bildiri, 16 Nisan 1923'te Kahire'de El Ahram gazetesinde yayımlandı. Bildiriyi Türkçe olarak ilk yayımlayan kişi ise Hüseyin Kazım Kadri'ydi. Bu bildiride kendi devletini şu şekilde tarif etmiş son Osmanlı padişahı. Ceddim Gazi Osman devrinden Selim-i Evvel'e kadar Devleti Osmaniye yad edilen bir Türk saltanatı mevcuttu. Buna Selim-i Evvel'den sonra hilafet inzimam ederek bir saltanat-ı Muhammediye vücuda geldi. Yani şöyle söylüyor Vahdettin. Osmanlı Devleti Osman Bey'den 1. Selim'e kadar bir Türk devletiydi ama 1. Selim'den sonra Saltanat-ı Muhammediye oldu. Yani artık bir Türk devleti değildi, dünyadaki bütün Müslümanların devletiydi. Bakın aynı bildiride Vahdettin Kurtuluş Savaşı kahramanlarını ve Türk milletini nasıl tarif ediyor? Belgede dil çok ağır olduğundan biraz Türkçeleştirerek okuyacağım. Hilafet meselesinin halli, dini, kavmiyeti, vatanı kuşkulu ve karışık, askeriden ve diğer sınıflardan mürekkep bir küçük azınlıkla, güçsüz, bir kısmı dünya olaylarının iç yüzünden habersiz, kandırılmaları kolay, 5-6 milyonluk Türk'ün de kudretinde değildir. Sizlere doğruluğundan emin olmadığım bir bilgiyi sunmayacağıma daha ilk videoda söz vermiştim. Öyle de yapmaya devam ediyorum. Zira orijinal belgeden çeviriyi gördünüz. Neymiş Vahdettin'e göre Türk milleti? Koskoca 300 milyonluk Osmanlı İmparatorluğu içerisinde 4-5 milyonluk bir azınlıkmış. Üstelik de cahillermiş, üstelik de korkaklarmış, üstelik de kandırılmaya son derece müsait bir milletmiş. Karar sizin. Vahdettin'in Türkler için sarf ettiği bu sözleri içinize sindirebiliyor ve kendinizi Osmanlı'nın son 250 yılına sıkıştırabiliyorsanız, dizilerde size aşılanan sığ tarihi savunmaya devam edin. Yok eğer Göktürk de benim, Hun İmparatorluğu da, Hazar da benim, Selçuklu da, Osmanlı'yı da ben kurdum, Türkiye Cumhuriyeti'ni de diyenlerdenseniz, o zaman ne mutlu Türk'üm diyebilen bir liderin arkasına dizilin.